Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Müthiş bir perşembe akşamından hepinize iyi akşamlar. Yürüyüşlerimi yaptım. Daha doğrusu yapmaya devam ediyorum. Stepn'de yürüyüşümü bitirdim. Superwalk'ta devam edeceğim ama uygulamayı durdurdum. Şöyle size birkaç fiyatları falan göstereyim. Ne durumdayız onları göstereyim istedim. Sonra yürüyüşe devam edeceğim. Dün bir video yaptık. Çok hızlı yapmışız. 3 dakikalık bir video yaptık. Abi hiçbir şey anlamadık ya diyen arkadaşlarımız var. Bir buçuk hızda izliyordum. Daha maaşım gibi çok hızlı bitiverdi diye bir maaşına gönderme yapan bir arkadaşımız var. Hocam en az yarım saat olsun diye bir mesaj geldi. 10 dakika ile yarım saat arası idealdir diyenler oldu. Evet dostlar, gerçekten de çok kısa yapınca hiçbir şey anlaşılmıyor. Çünkü konuların içerisinde, uygulamaların içerisinde söyleyeceğimiz şeyler oluyor. Ama bir 10 dakika fena değil gibi. Hadi bakalım. Şimdi Stepn'de yürüyüşümüzü yaptık. 10 nokta küsür GMT kazandık. Stepn'de dün market fiyatlarını biraz inceledim. GMT gemlerin fiyatına baktım. Uncommon'lara, common'lara, şöyle markete tam bir hakim oldum. Birazcık yatırımımı arttırma niyetindeyim. Bunu da uncommon alarak yapmaya karar verdim. Uncommon'lardan ama böyle biraz riskli olabilir bu. İşte sen hocam aldın biz de alalım diye düşünmeyin. Ben enerjimi 20'ye tamamlamayı düşünüyorum ama birden yatırım yaparak değil, oyun içerisinde kazandıklarımdan almak suretiyle yapmayı düşünüyorum. 200 GMT'ye falan gidiyor uncommon'lar. İşte 200 GMT birikince bir uncommon, 200 GMT birikince bir uncommon falan gibi. Hem bu arada uncommon'ın fiyatı düşebilir, çıkabilir. Toplu bir şekilde almak bize zarar ettirebilir. O yüzden azar azar. Belki de bilmiyorum, bir tane alacağım sonra diyeceğim ki yok abi vazgeçtim ya almıyorum da diyebilirim. O yüzden siz kendi araştırmanızı, kendi kararınızı kendiniz verin. Common almak da bir seçenek olabilir. Benim sistemime uncommon almak şu an daha mantıklı geliyor. Enerjilerimi böyle 6 tane falan uncommon alınca 20'ye dayanıyor enerjim. Bakalım böyle bir strateji belirledim. Olur da GMT'nin değeri artarsa, ileride ayakkabıların değeri artarsa gibi bir senaryo hazır olmak için burada asıl beklentim ayakkabıyı falan satarak değerlendirmek değil, 20 enerjimin olması. Çünkü GMT'nin değeri artarsa, atıyorum ben şu an birebir alıyorum. 20 enerjiyle 20 GMT alırım. GMT 50 kuruşa 1 sente, 1 dolara giderse 50 sente veya 1 dolara doğru. Düşünsenize 20 dolar falan bir kazancımız oluyor. Az bir yatırımla yani yavaş yavaş yatırımımızı arttırabiliriz diye düşündüm. Neyse, ne diyorduk? Bir gem upgrade yapalım, sonra step'inden çıkalım kardeşim. Resilience'lardan gittik. Biraz başka bir şeyler yapsak. Ne yapalım? Efficiency'leri yapalım. Hadi bakalım. 50 GST harcadık ve başarılı olduk. Bir tane de Resilience yapalım.
Başarısız olana kadar. Hadi bakalım. Bu da başarılı oldu. İki kere arka arkaya başarılı olursa genelde üçüncüyü yapmıyorum. Böyle bir şey belirledim kendimce. Totem mi diyelim, ne diyelim ona. İşte Stepn'de durum bu dostlar. Yatırım yapıp yapmamak size kalmış. Çok böyle yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar var. Yani çok derken bir sürü alayım falan. Dostlar o riskli olabilir. Ona dikkat edin yani. Superwalk'ta bayağı bir yürüdüm ya. Bir saati geçti. Şimdi bakarız beraber tekrar. Ama size bir şeyleri göstereyim istiyorum. Walken Clay'in falan fiyatına bir bakalım burada. Bir Clay kaç para gözüküyor? Tabi bu gerçek değeri değil aslında. Pardon, Walk değil de. Oyun içerisindeki değeri böyle gözüküyor ama markette doğru gözüküyor. Dışarıda da fiyat daha farklı. 38'lerde gözüküyor. Walk kaçta gözüküyor? Yani Walk'tan Clay'a çevirirsen bir sorun yaşamamış olursun. Burada bir sıkıntı yok. Clay'dan dolara da bir yanlışlık var. Yani 14 falan gözüküyor. Biz ne yapacağız? Walk'ı Clay'a çevireceğiz değil mi? Kazandıklarımızı Clay'a çevireceğiz. Walk da pahalı gözüküyor. Clay da pahalı gözüküyor. O yüzden değişen bir şey yok. Ya da Walk'ı nasıl harcayabiliriz? Mintleme yaparak. Ben mintleme yapacağım. Bundan sonra bir videosunu yaparım herhalde. Onu da sizinle paylaşırım. Ve mintlemenin ayrı videosunu yaptık. Baştan sona anlattığımız bir detaylı videosu var. Evet, bir de etkinliği vardı. Onun da videosunu yaptım. Şuradan şanslı çekiliş. Bugün bir iki tane video yaptım Superwalk'la ilgili. Onları az sonra Telegram'dan gösteririm. Bir bakarsınız dostlar, kısa videolar. Yürüyüşümüze biz devam edelim. Start diyelim. Egzersize devam et. Güzel. Ne kadar yürümüşüz? 1 saat 35 dakika yürümüşüz. 121 point kazanmışız. Şimdi dostlar, bu yürüyüşlerinizi saat 18'den önce bitirip sonlandırmaktan bahsediyorum. Şu bekletmeden değil. Şuraya basıp sonlandırmaktan bahsediyorum. 18'den önce sonlandırmazsanız o günkü point'in Walk'a dönüşmesinden faydalanamazsınız. Ertesi güne kalır, tamam mı? İşte o gün size walk lazımsa saat 18'den önce bunu bitirmeyi ihmal etmeyin. Şimdi kutularımız düşüyor. Gemlerimiz bayağı birikti. Şey yapabiliriz, mintleme yapabiliriz. Bir daha bakmam lazım. Çünkü geçen hesap yaptığımda kurtarıyordu. Başa baş falan geliyordu. Hem de daha nadir bir ayakkabı çıkma olasılığı da olduğu için, bir de mintleme görevlerini yaptığın zaman title'da yükseltme durumun olduğu için mintlemeyi eğer kurtarıyorsa direkt yapıştırın gitsin. Tekrar ama hesabını da o mintleme videomuzu izleyince anlayacaksınız zaten. Tamam. Superwalk'ta neler anlattık onları bir gösterelim. Telegram'dan hemen.
Telegram ve Twitter linklerimiz aşağıda var. Şuradan bir o Fidel Leon'la işbirliği var. 2 tane NFT veriyor. Bu oyun içerisinde az önce gösterdiğim yerden katılınıyor. Ve oyunun NFT'si değil. Bu Fidelion'un NFT'si. Baktım orada 5-6 sollar yazmışlar bunlara fiyat olarak. O fiyattan gider mi gitmez mi bilmem ama 5 Walk'la başvuruyorsun. 5 Walk'ta bir şey yapmıyor zaten. 40 cent falan mı yapıyor 8'lerde olsa. Kar ettirebilir yani. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Şu mini kupon etkinliği vardı. Onu da anlattım. O biraz bana riskli geldi. Onu çok tavsiye etmiyorum ama merak eden arkadaşlar vardı. Onun da videosunu yapmış olduk. Yine 3 tane ayakkabı verdiği farklı bir Tayvan mıdır nedir? Oradan bir hesaptan işte paylaşılmış. 3 tane ayakkabı veriyor. Oraya bayağı bizden katılan arkadaşımız olmuş. Umarım bizlerden birine çıkar. Bana da çıkarsa biliyorsunuz ne yapacağımı, size göndereceğim. Tamam. Dostlar buradan takip edin işte. Şimdi hepsini tek tek göstermeyeyim. Yürüyüşlerimizi, Stepn'de enerji bunları paylaşmışız. Bir de Twitter'ımızı da göstereyim hazır açmışken. Hadi bakalım. Bizim Superwalk'ta kendi çekilişimiz de var dostlar. Ayakkabıyı ayın 25'inde vereceğiz. 2 hafta süre vermiştik. Bir haftamız gitti. Herkes görebilsin diye böyle bir süre verdik. Onu bitirdikten sonra bir çekiliş daha yapacağız. Yapmanız gereken Superwalk uygulamasını indirip bizim kodu girmek. Sonra da o tweet'i bulursunuz zaten. Şöyle geriye doğru bir bakın. 3 kişiyi etiketlemek, cüzdan adresinizle yanıtlamak. Bayağı bir tweet atmışız ha. Yine başka 5 tane ayakkabı verdiği bir etkinlik vardı. Şu da bizim çekilişimiz. Tamam dostlar, gayet basit katılması. Evet. Başka Superwalk'ta söyleyeceğim bir şeyler var gibiydi. Ne söyleyecektim? Bilmiyorum. Neyse, önemli değil. Yürüyüşümüzü devam ediyoruz ve şurada enerjimizi görüyorsunuz. 18 enerji harcamışız. Ayakkabıları satıştan kaldırdım. 24 oldu bu. Yani şu an hiç ayakkabım satışta değilken 24 enerjim var demek ki benim günlük. Bana çok fazla geldiği için geçen bir arkadaşımız sormuş, ekran görüntümüzde ayakkabılar hep satılık gözüküyor ya abi, oyunu bırakıyor musun falan diye. Yok dostlar, ben bazen uygun geliyor alıyorum, bazen satıyorum. O yüzden 3-4 tane satılıkta olabiliyor. Bir alayım dedim, şöyle enerjimi bugünlerde bayağı harcayabilecek zamanım var. O yüzden bir dolsun. Enerjimizi harcayarak da walk kazanıyoruz. Yani yürüyerek kazandırdığı oran da güzel. Ama işte yürümek lazım. 24 enerji de 5 ile çarpınca bayağı bir zaman yapıyor değil mi? Tamam. Super Walk sen de çık kardeşim hayatımızdan. Walken çok aktif kullanmadım bugünlerde. Çünkü bir düzeltme bekliyorum. Yani bir şey olmazsa bu şartlarda oynayamayız bu oyunu. Token'in fiyatı belki çok yükselebilir. Oyun içerisinde oyunun matematiğiyle ilgili bir düzenleme gelebilir belki. Bilmiyorum, rankımız hala 10. Ben PvP modlarını yapıyorum. Zaten en düşük modda yapıyorum PvP'yi. O da 5 çilek mi harcıyor? 10 çilek mi harcıyor? Ne harcıyor? Bakalım.
Bakın 10 çilek. Yarışma bedeli 10 çilek. Bizim de bayağı bir hayvanımız var. Günlük 20 tane yarışma yaptığın zaman rankın ondan aşağı düşmüyor. Füzyon da en son bir tane yapmıştık. Onun da zamanı bayağı var. Yani şu an ranktan sıkıntımız yok. Bakın daha 11 günümüz var. Tabii rankımızın yüksek olması da bir şey değiştirmiyor. Catlity'ye de göndermiyoruz. Şu an beklemedeyiz yani. Bayağı bir kedimiz var. Onları da gösterelim bir. 17.625 Walken'ımız var. 1000 de şeyde vardı, staking'de görevleri yapmak için sakladığımız. 116 dolar yapıyormuş. 22 0.22 solumuz varmış. Oo. O da 22 dolar yapıyormuş. Şuradan da %10 çilek desteğimiz varmış. Ve toplamda kaç tane hayvanımız varmış? Nerede yazıyordu kardeşim bunlar? 66 tane hayvanımız varmış. Çoğu nadir olanlar var, rare olanlar var. 2 tane legendary'miz var. Olur da oyun toparlarsa onları da satarız, oynarız, bir şeyler yaparız. Şuradan çarkı aslında çok çevirmedim bugünlerde. Görevlere de baktığım söylenemez. Yani oyun az kazandırdığı zaman kendisini unutturuyor, arka planda kalıyor birazcık. Ama bakıyorum yani. Haberlere bakıyorum. Attığı tweetlere bakıyorum. Ve bir geliştirme olursa da sizlere haber veririm. Sen de çık kardeşim hayatımızdan. Piyasaya da bakıp bitiriyoruz. Hiç sevmiyorum ya bu yağmur yağınca. Benim normalde bir tarla yolum var. Orada yürüyorum. Çok rahat oluyordu. Yağmur yağınca yollardan yürümek zorunda kalıyorum. Arabalar geçiyor falan filan. Neyse, Aurora biraz pozitif yani diğerlerine göre 78. Walken 65, GMT 30, Clay 21, Clay'in gerçek değeri bu. GST 11.5. Evet dostlar. Ha, şu aşağıda ekstrem bir hareket var mı? Çok bir değişiklik göremiyorum. Bu ufak tefek düzeltmeler olacak. Hatta bence az bile düzeltti yani. Çok hızlı yükseldi. Hem Bitcoin için söylüyorum hem altcoin'ler için. Ya az bile kaldı bu düzeltmeler. Bu düzeltmelerden korkulacak bir şey yok. Spot'taysan kafan rahat, devam diye düşünüyorum. İstanbul borsası 8000 üzerine birazcık çıkmış. Altında birazcık düşmüş gibi gözüküyor. Evet dostlar, hızlı bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.